558-805 yılları arasında yaklaşık 250 yıl boyunca Orta Avrupa ve Balkanlara hakim olan, güneyde Mora, kuzeyde Baltık, doğuda İstanbul önlerine, batıda ise Germen ve Frank ülkelerine kadar akınlar yapan, Hun ve Sabar kalıntıları ile Bulgarlar gibi Türk kitlelerinin desteğiyle Germen ve Slav kabilelerini hakimiyetleri altına alarak Avrupa siyasetine yön veren, uzun saçlı, kısa yaylı, at üstünde düşmanlarına ok yağdırmakla meşhur olan Avar Kağanlığı tarihi. Hazar ve Aral göllerinin kuzey sahasına gelerek Sabarların doğusuna yerleşen Avarlar geldikleri bu bölgede de huzuru bulamayacaklar ve daha batıya göç etme ihtiyacı hissedeceklerdi. Avrupa'da devlet kuran Avarların iddia edildiği gibi Juan Juanlar ile bir bağlantısı yoktur. 552'lerde Göktürklerden darbe yiyerek yıkılan Juan Juanlar hakkında Çin kaynakları batıya göç ettikleri hakkında bir bilgi vermemektedir. Doğu Roma tarihçisi olan Priskos, Juan Juan hakimiyeti çökmeden 100 yıl önce yani 465'te bu bölgedeki Avarlardan bahsetmektedir. Doğu Roma müellifi Simokates eserinde hakiki ve sahte Avar diye bir ayrım yapmaktadır. Sahte Avarlar aslında Batı Türkistan ve Kuzey Kafkasya arasında Don Volga havzasında Ogurlara komşu olarak yaşayan Akun Devleti'nin kuruluşunda yer alan Var ve Kun adlı boylardır. Onlar Juan Juan hakimiyeti altında yaşamayı reddedip burada bir birlik oluşturdular. Karşı koyan, direnen anlamlarına gelen Avar adını aldılar. 465 yıllarından sonra Avarlar ve Sabarlar bir göç hareketine katıldılar. Avarların baskısıyla yine Türk kökenli olan ve Sibirya'ya adını veren Sabarlar batıya yöneldiler. 515 yılında Sabarlar Kafkasya ve Karadeniz'in kuzeyine gelip yerleştiler ve burada kendi devletlerini ortaya çıkardılar. Milattan sonra 300 ila 500 yıllar arasında Karadeniz'in kuzeyi, Kafkaslar'da ve Doğu Avrupa'da pek çok Ogur topluluğu teşkilatlı halde yaşıyordu.
Azak Denizi'nin doğusunda Onogurlar, Dinyeper Nehri havzasında 30 Ogurlar ya da diğer adıyla Utrigurlar, Don Volga arası ile kuzeyde 9 Ogurlar yani Kutrigurlar bulunuyordu. Bu boylar Avrupa Hun Devleti'nin askeri kanadında çok büyük rol oynamışlardı. Karadeniz kuzeyinde Avrupa Hunlarına bağlı olarak yaşayan Ogurlar zamanla Bulgar adıyla anılacaktı. Avarlar ise devlet içinde Türkçe ünvanlar kullanan Türk boylarının ağırlıkta olduğu, yönetici tabakanın Türk kültürüne bağlı olduğu bir göçebe topluluktur. Avarlardan kalan şahıs adları ve ünvanlar Türkçedir. Bunlara Bokolabur, Tudun, Kaan, Tarkan, Bagan, Apsık, Yuğraş, Bayan, Kansavcı, Kök, Solak ve Mergen'i örnek olarak verebiliriz. Avarların Alanlar, Onogurlar, Kutrigurlar ve Utrigurlar üzerinde hakimiyet sağladıkları bilinmektedir. Avrupa'ya ulaşmadan önce de çok kültürlü bir yapıya sahiplerdi. Avarların özel ok uçları düşmanı 500 metreden öldürebilmekte ve 200 metreden zırhı delebilmekteydi. Düşmanı sürekli rahatsız ederek ok yağmuruna tutmak, beklenmedik anda saldırmak onların en iyi yaptıkları işti. Asya'da mühim olaylar yaşanırken, yani Göktürk Devleti kurulurken ve Karadeniz'in kuzeyinden bir göç hareketi başlarken Akdeniz havzasında da büyük savaşlar sona ermişti. Doğu Roma İmparatoru olan Justinianus 534'te Afrika'daki Vandallar Devleti'ni, 534-552 harpleri sonunda da İtalya'daki Ostrogot hakimiyetine son vermişti. İtalya, Adriyatik kıyıları, Kuzey Afrika ve İspanya'yı tekrar imparatorluk idaresine aldığı için en son Romalı olarak adlandırılmaktaydı. 20 yıldan uzun süren savaşlar sonunda Doğu Roma oldukça yorulmuş ve hırpalanmıştı. Kafkas ve Balkanlarda bir müttefike ihtiyacı vardı. O dönemde Karadeniz kuzeyinde Avar atlıları gözükmeye başlamıştı. Avarlar 557 yılında Sabarları dağıtarak önlerini açtılar ve Azak Denizi'ne hakim oldular. Bölgedeki Ogurları ve Sabarları hakimiyetleri altına alıp Kafkasya'ya ilerleyen Avarlar Terek Havzası'nda bulunan Alanlar ile temasa geçtiler. Alanlar aracılığıyla Kafkaslar'da bulunan Doğu Roma kumandanı Justin'e Avarların Doğu Roma ile dostane ilişkiler kurmak istediğini haber gönderdiler. Justin de bunu İstanbul'a bildirdi. İstanbul görüşmeye olumlu bakınca Kandik adlı bir Avar elçisi 558 yılında İstanbul'a ulaştı. Avar elçisi başkentte Avarların kudretinden ve onlara karşı durulamayacağından övünerek uzun uzun kendi topluluğu hakkında bilgiler verdi.
Halkların en büyüğü ve en güçlüsü olan Avar halkı sana geldi. O düşmana kolayca vurup onları ortadan kaldırabilir. Bu yüzden Avarlar ile kuracağınız ittifak sizin için karlı olacaktır ifadeleri üzerine Doğu Roma İmparatoru Justinianus, Balkanlarda Sabirlere, Kafkaslar'da Ogur akınlarına karşı Avarları kullanmak istedi. Varılan anlaşmaya göre Doğu Roma Avarlara her yıl belli bir miktarda altın verecek, Avarlar da Doğu Roma düşmanlarına karşı savaşacaktı. Elçi Kandi'ye değerli hediyeler veren imparator, silahtarı Valentinos'u anlaşmayı onaylatmak üzere Avar Kağan'ına gönderdi. Don ve Kuban arasında göç eden Bulgarların Avar tazyiki altında İdil boyunca kuzeye doğru gittikleri de bu dönemde anlaşılmaktadır. 550'li yıllardan sonra Avarların topyekün bir göç hareketi başlattığını biliyoruz. Bunda Göktürk hakimiyetinin batıya yayılması da etkiliydi. 555 yılı İstemi Yabgu'nun Aral Gölü kıyılarına ulaştığı tarihti. Doğu Roma tarihçisi Menander, İstemi'nin "Avarlar kuş değiller, havada uçup kılıçlarımızdan kaçamazlar. Balık değiller, suya dalıp derin sularda yok olamazlar. Toprak yüzeyinde dolanıyorlar. Eftalitlerle işim bitince Avarlara saldıracağım ve benim gücümden kaçamayacaklar" dediğini aktarır. Avarlar Don Nehri'nin batı tarafına geçerek buradaki Onogur ve Kutrigur Bulgarlarını hakimiyeti altına aldılar. Bu şekilde Karadeniz'in kuzeyi Avarların eline geçmeye başlamıştı. İmparator her ne kadar Avarlar ile anlaşsa da onlardan çekiniyordu. Tuna kuzeyinde Ant ve Slav kabilelerinden bir set kurmuştu. Az bir zaman sonra Slav olduğu düşünülen Tuna boyunda yaşayan ve Doğu Roma'nın sınır muhafızları olan Antlar Avarlara boyun eğmek zorunda kaldılar. Avarlar bu seti kolayca kırarak Tuna ağzına kadar ilerlediler. İmparator Avarlara Sırbistan civarına yerleşmek istediğini bildirdi. Fakat Avarlar dağlık olan bu bölge yerine geniş düzlükleriyle Dobruca ve çevresini istiyordu. 559 yılında Avarlar İstanbul'a kalabalık bir elçilik heyeti gönderdiler. Uzun saç örgüleri ve giyimleriyle Hunlara benzeyen Avarlar İstanbul sokaklarında büyük ilgi gördüler. Doğu Roma Avarların Dobruca'da bulunmasına ses çıkarmayacak, buradan Bulgar ve Slav akınlarını durdurması karşılığında Doğu Roma Avarlara her yıl hediye adı altında altın ödeyecekti.
Avar Kağanlığı'nın kurucusu ve en büyük hakanı kabul edilen Bayan Kağan'ın ismi 562 yılından itibaren kaynaklarda yer almaya başlamıştı. Bayan Kağan oldukça hareketli, planlı ve iyi bir askerdi. Tuna bölgesine yerleşen Avarlar için artık akın yapma vakti gelmişti. Bayan Kağan 562'de tekrar imparatora bir elçi gönderdi. Halkının Doğu Roma arazilerinde yerleştirilmesini istedi. Fakat Doğu Roma, Okunim isimli bir Avar elçisinden Avarların asıl niyetlerinin Doğu Roma'ya saldırmak niyetinde olduğunu öğrenince Avarların yerleşme talebi reddedildi. O güne dek dostane ve menfaat üzerine düzenlenen Avar-Doğu Roma ilişkileri kökünden değişiyordu. Bayan Kağan elçilerine çabuk dönmelerini emrettiği halde elçiler İstanbul'da alıkonulmuştu. 7. yüzyıl Doğu Roma müellifi olan Theophylaktos Simokattes eserinde Avarlar için Avarlar Hunların takma adını taşıyor ve kudretli bir Asya halkıdır yazıyordu. 565 yılında Doğu Roma tahtında bir değişiklik yaşandı. Justinianus ölünce yerine 2. Justinus geçti. Çok kibirli bir Doğu Roma kültürü savunucusu olduğu için ona göre Roma'yı küçük düşüren, sınırdaki yabancılar olan Avarlara yapılan tazminat, vergi ve hediyeler verilmemeliydi. Bayan Kağan ödenen verginin devamını ve artırılması yönünde bir talepte bulundu. Verginin ödenmemesi halinde Trakya'nın Avar hücumuna uğrayacağını söyledi. Verginin ödenmemesiyle Doğu Roma'ya hücum eden Avarlar Karpatların orta taraflarını ele geçirdiler. Doğu Roma sınırlarında ilerlemeyip Moravya ile Bohemya'ya kadar akınlar yaptılar. Bayan Kağan Avarlar için daha elverişli olan bugünkü Macaristan ovalarına göz dikmişti. Macar Ovası ve Aşağı Panonya'da bir Germen kavmi olan Lombardlar bulunuyordu. Lombard kralı Albion, Kuzey İtalya'yı ele geçirmek niyetinde olduğu için Doğu Roma ile arası oldukça açıktı. Doğu Roma'da Kral Albion'a karşı Gepidlerle ittifak olmuştu. Kral Albion bölgede artık adından söz ettiren Bayan Kağan ile görüştü. Lombardlardan gelen bir elçi Bayan Kağan'ı Gepitlere ve Doğu Roma'ya karşı harekete geçmesi için teşvik ediyordu. Doğu Roma kaynaklarına göre Bayan Kağan başta bu ittifaka sıcak bakmamıştı. Fakat Lombardlar ellerine geçecek hayvanların onda birini, ganimetlerinin yarısını ve bütün Gepid arazilerinin Avarlara bırakılması karşılığında tekliflerini kabul etti. Lombardlar 568 yılında Avarların da desteğiyle Gepitlere karşı galip geldiler. Gepid kralı Kunimund bu savaşlar esnasında öldürüldü. Onun torunu devlet hazinesini alarak Doğu Roma'ya sığındı. Avarlar bütün Gepid arazisi ile Tissa boyunu ele geçirdiler.
Lombardlar da Kuzey İtalya'yı ele geçirip Lombard Krallığı'nı kurdular. Lombardlardan boşalan Yukarı Panonya Avarların eline geçmişti. Böylelikle Bayan Kağan Orta Avrupa'da oldukça stratejik bir bölgeyi ele geçirmiş oluyordu. Özellikle Hun Bakayaların ve bilhassa Kutrigur Bulgarlarının Avarlarla beraber hareket etmeleri Avar Kağan'ına güçlü bir atlı kuvvet imkanı sağlıyordu. Avarların bugünkü Almanya Turinga bölgesine kadar akın yaptıkları da biliniyor. Bu dönemde batıda parçalı halde Frank Krallığı bulunuyordu. Frankların doğu kralı olan Sigebert Avar hücumlarından oldukça rahatsızdı. İlk Avar hücumlarını püskürtmeyi başarsa da onları durduramıyordu. Bizzat ordusunun başında 568 yılında Avarlara karşı harekete geçti. İki ordu arasında meydana gelen savaşta Kral Sigebert ordularının meydanı terk etmesiyle esir düştü. O dönem tarihçisi Gregor de Tours, ruh çağırmada ve sihirbazlıkta çok yetenekli olan Hunlar onların gözleri önünde birkaç hayalet şahsı dans ettirdiler ve onları kolayca yendiler yazmaktadır. Avarların esas amaçları Galya'yı işgal etmek olmadığı için Bayan Kağan Sigebert ile anlaştı. Kral Sigebert serbest olması karşılığında Avarlara tarım ürünleri ve canlı hayvan gönderecekti. Burada Avarların hala yerleşik hayata geçmedikleri ve tarım ürünlerine ihtiyaç duydukları anlaşılmaktadır. Avarlar 568 yılından sonra Dalmaçya kıyılarından başlayarak Doğu Roma'ya akınlar yapmaya başladılar. Justinus bunu karşılamak üzere bölgeye ordu göndermeye hazırlanıyordu. Kuzeybatı yönünde ilerleyen ve tehlikeleri ortadan kaldıran Avarlar için artık yönlerini Doğu Roma'ya çevirme vakti gelmişti.